Merhaba arkadaşlar. On the Phone ünitesinde bazı iletişim yollarını ve telefon görüşmelerini göreceğiz. İlk olarak Communication Ways, yani iletişim yollarıyla başlayalım. Face to face, yüz yüze, make a phone call, telefon görüşmesi yapmak, use social network, sosyal ağ kullanmak, write a letter, mektup yazmak, text a message, cep telefonundan mesaj yazmak, leave a memo, kısa not bırakmak, video chat, görüntülü sohbet, send an email, e-posta göndermek. Evet, burada bu ünitede karşımıza çıkacak olan bazı telefon görüşmelerinde kullanılan cümle yapıları var. Ancak şunu unutmayın, bu cümle yapıları veya bu diyaloglar sabit hat üzerinden yapılacak. Yani cep telefonu icat edilmemiş gibi de düşünebilirsiniz. Örneğin Lisa speaking, yani konuşan Lisa, bu cümleyi telefonu açan kişi kullanır. Harry calling, arayan Harry, bu da arayan kişinin cümlesi. Veya sabit hatta birisi açtı telefonu. May I speak to Daisy? Daisy ile konuşabilir miyim? Is Daisy in? Daisy içeride mi? Is Daisy there? Daisy orada mı? Hang on a minute. Bir dakika bekleyin. Hold on a second. Bir saniye bekleyin. I'll get her or him. Yani telefonu ona ulaştıracağım. Telefonu ona vereceğim. I'm afraid she or he is not available at the moment. Üzgünüm, o şu anda müsait değil. She or he has gone out. O dışarı çıktı. Şu an hala dışarıda. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? May I take a message? Mesajınızı alabilir miyim? Don't hang up the phone please. Telefonu kapatmayın lütfen. I'll put you through to the manager. Sizi müdüre bağlayacağım. Put through, telefonda birini birine bağlamak anlamına gelir. Let me try to connect you. Durun sizi bağlayayım. Aynı şekilde connect de bağlamak anlamında kullanılabilir. It's a bad line. Could you speak louder please? Hat kötü, daha yüksek sesli konuşabilir misiniz lütfen? Could you please repeat that? Onu tekrar edebilir misiniz lütfen? Ya da can you say it again? Tekrar söyleyebilir misiniz? Can you tell him that Susan called? Ona Susan'ın aradığını söyleyebilir misiniz? Phone rings, telefon çalar. I'll take that. Ben bakarım.
Yine sabit telefon olduğunu düşünerek cevap verin böyle sorulara. Can you pick up the phone please? Telefonu açabilir misin lütfen? The line is engaged. Hat meşgul. I'll call back later. Daha sonra arayacağım. Exercise. Burada bir alıştırmamız var. Circle the correct words or phrases. Yani doğru kelimeyi ya da kalıpları yuvarlak içine alınız diyor. John, hello John, bla bla. Yani biz burada John'un arayan mı ya da telefona cevap veren mi olduğunu Peter'ın cümlesinde anlayabiliriz. Hi John, is Peter, is Mary there? Merhaba John, ben Peter, Mary orada mı diye soruyor. Dolayısıyla John telefona cevap veren olduğu için speaking işaretleyeceğiz. I'm afraid she's not blah blah at the moment. She has gone out. Üzgünüm, o müsait değil. Available, müsait demek. Nereden anlıyoruz? She has gone out. O dışarı çıktı diyor. Busy, meşgul demek. Would you like to blah blah a message? Mesaj bırakmak ister misiniz diyeceğiz. O yüzden leave a message. Take, almak demek. Yes, can you tell her that Peter called? Ona Peter'ın aradığını söyleyebilir misiniz diyor. It's about our school project. O bizim okul projemiz hakkında. I'm sorry, I can't hear you well. Üzgünüm, sizi iyi duyamıyorum. It's a bad line. Hat kötü. Could you please repeat that? Tekrar edebilir misiniz lütfen diye soruyor. Peter tekrar ediyor. Can you tell her to blah blah later? Ona beni geri aramasını söyleyebilir misiniz? Yani call me back later olacak. Put through, telefonda birini birine bağlamak demekti. I need to ask something about the school project. Yani okul projesi hakkında bir şey sormam gerek diyor. Sure, elbette, blah blah a minute please. I will write blah blah. Bir dakika bekleyin lütfen diyecek. O yüzden hang on a minute olacak. Hang up, hang up'la karıştırmayın lütfen. Hang up telefonu kapatmak demek. I will write a memo, yani bir kısa not yazacağım diyor. Letter mektup demekti.
Put the phone conversation into the correct order. Yani telefon görüşmesini doğru sıraya koyunuz. Bu tarz sorularda ilk cümleyi bulmak çok önemlidir. Gerisi kendiliğinden gelecektir zaten. Burada ilk cümlemiz May I speak to Kate please? Yani Kate ile konuşabilir miyim lütfen? Arayan kişi ismini söylemediği için May I ask who is calling? Kimin aradığını sorabilir miyim? This is Lily. Ben Lily diyor. I'm afraid she's out for shopping. Korkarım ki diyor alışveriş için dışarıda. When will she be back? Ne zaman geri dönecek? I think she will be here in an hour. Sanırım bir saat içinde geri dönecek diyor. Can I leave a message? Mesaj bırakabilir miyim? Sure, I'm taking a memo. Elbette ben not alıyorum diyor. Bu da sekizinci cümlemiz olacak. Can you tell her to meet me at Picasso Cafe at three p m today? Bugün saat üçte Picasso Cafe'de benimle buluşmasını ona söyleyebilir misiniz? Bu da dokuzuncu cümlemiz. Sorry, it's a bad line. I can't hear you well. Üzgünüm, hat kötü. Sizi iyi duyamıyorum. Could you repeat the name of the place please? Yani yerin ismini tekrar edebilir misiniz lütfen diyor. Bu da onuncu cümlemiz. Tekrar ediyor. It's Picasso Cafe. O Picasso Cafe diyor ve daha sonrasında okay, I will tell her when she's back home. Ona eve geri geldiğinde söyleyeceğim diyor. Thank you, have a nice day. Teşekkürler, iyi günler diyor. Sample question. Burada örnek bir sorumuz var. Imagine that you are calling one of your friends Tom, but his mother picks up the phone. Yani arkadaşlarından biri olan Tom'u aradığınızı hayal edin ama onun annesi telefonu açıyor. He's not at home, so you will leave a message. O evde değil, bu yüzden bir mesaj bırakacaksın. What do you say? Ne dersiniz? Yani bizim bırakacağımız mesajı soruyor bize. A şıkkına bakalım. Can you repeat that please? It's a bad line. Tekrar edebilir misiniz lütfen? Hat kötü diyor. Bu bizim bırakacağımız mesaj olamaz. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum. C şıkkına bakalım. I'm afraid he's not available at the moment. Üzgünüm, O şu anda müsait değil diyor. Bu da bizim bırakacağımız mesaj olamaz. D şıkkında ise would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz diyor. Bu annesinin kuracağı cümle olabilir. Biz mesajımızı bırakacaktık. B şıkkında ise can you tell him to call me as soon as possible please? Ona beni mümkün olan en kısa zamanda aramasını söyleyebilir misiniz lütfen diyor. Dolayısıyla bu bizim mesajımız olacak. Doğru şık B. Başka bir örnek sorumuz var burada. Which of the following is correct order of the dialogue below? Yani aşağıdaki diyaloğun doğru sıralaması seçeneklerden hangisidir diyor. Bakalım yine ilk cümlemizi belirleyelim. Hello ile başlayacak. Hello, Ocean Sport Center, may I help you? Merhaba, Ocean Spor Merkezi, yardım edebilir miyim? Daha sonrasında iki ile devam edecek. Yes, can you put me through to the manager please? Yani evet, beni müdüre bağlayabilir misiniz lütfen? Bire bakıyoruz. I'm afraid he is in the meeting now. Would you like to leave a message? Korkarım ki o şu anda toplantıda, mesaj bırakmak ister misiniz? Ve son olarak da no, it's okay, thanks. I think I'll call back later. Hayır, sorun yok, teşekkürler. Sanırım daha sonra tekrar arayacağım diyor. Yani doğru sıralama üç, iki, bir, dört şeklinde olacak. Bu sıralamanın da yer aldığı şıkkımız A seçeneğindedir. Biz will yapısını gelecek zamanı ifade etmek için kullanıyoruz arkadaşlar. Will kullanırken affirmative formunda, yani olumlu halinde özne fark etmeksizin will'i olduğu gibi yazıyoruz ve fiilleri yalın halde kullanıyoruz. Negatif formunda ise will'e not ekliyoruz. Bunun da kısa yazılımı won't. Interrogative halinde ise will'i başa alıyoruz. Yani soru cümlesi yaparken will'i başta kullanıyoruz. We use will for decisions taken at the time of speaking. Yani biz bu ünitede will yapısını konuşma esnasında alınan kararlar için kullanacağız. A kişisine bakalım. I'm trying to study but there is so much noise. Ben ders çalışmayı deniyorum ama çok fazla gürültü var diyor. Bunun üzerine de B kişisi I'll turn off the T V. Ben televizyonu kapatacağım diyor. Burada L L şeklinde gördüğümüz will'in kısa yazılımıdır.
Be going to. Be going to da gelecek zamanı ifade ederken kullanılır. Nasıl kullanıyoruz? Olumlu cümlelerde be yapısını biz özneye göre değiştiriyoruz arkadaşlar. Be, I öznesinde am, you, we, they öznesinde are, he, she, it öznesinde is olarak kullanılır. Daha sonra going to ve yine fiilin yalın halini yazıyoruz. Going to fiilin yalın hali. Negatif formunda yine am is are'dan sonra not ekleyerek olumsuz yapabiliyorum. Bunun da kısa yazılımı aren't ve isn't şeklinde karşımıza çıkacak. Soru halinde ise am is are'ı başa alıyorum arkadaşlar. We use be going to for plans and intentions for the near future. Biz be going to yapısını yakın gelecekteki niyetlerimiz ve planlarımız için kullanıyoruz. Bakalım örneğe. Do you have any plans on Saturdays? Yani cumartesi günü herhangi bir planın var mı? B kişisi de yes, I'm going to meet my friends at a cafe. Evet, ben kafede arkadaşlarımla buluşacağım diyor. Bunu gitmek olarak çevirmiyoruz arkadaşlar. Bu da will gibi ecek acak olarak çevrilir. Yalnız planlanmış gelecek anlamı katar. Exercise three, yani üçüncü alıştırmamız. Fill in the blanks with will or the correct form of be going to. Yani boşlukları will ile veya be going to'nun doğru formuyla doldurun diyor. Birinci alıştırmama bakıyorum. Brian has two tickets for the theater. Yani Brian'ın tiyatro için iki tane bileti var diyor. Dolayısıyla Brian tiyatroya gidecek. Bunu daha önceden planlamış çünkü bileti var. Ben buraya he is going to see a play şeklinde yerleştireceğim. O oyunu izleyecek. İkinci alıştırmaya bakıyorum. A kişisi I'm starving mom. Açlıktan ölüyorum anne diyor. B kişisi de o zaman I blah blah a sandwich, yani bir sandviç yapacağım demesi gerekiyor. Konuşma esnasında olduğu için ben buraya will make yazacağım. Üçüncü alıştırmamıza bakalım. Yine A kişisi hello, may I speak to Linda please? Merhaba, Linda ile konuşabilir miyim lütfen diyor. Ve B kişisi de hold on a minute. Bir dakika bekleyin diyor. Dolayısıyla bu da anlık bir konuşma olduğu için buraya will get yazacağım. O zaman I will get her, telefonu ona vereceğim, telefonu ona ulaştıracağım demek.
Dördüncü alıştırmaya bakıyorum. I have a plan tomorrow. Yani yarın planım var. Yine planlanmış gelecek olduğu için ben buraya I'm going to visit my grandparents, yani ben büyük anne ve büyük babamı ziyaret edeceğim. Böyle bir planım var. Sample question, örnek bir sorumuz var. Which of the following phrases does not complete any blanks above? Yani aşağıdaki kalıplardan hangisi yukarıdaki boşluklardan herhangi birini tamamlamaz diye soruyor. Justin cümlesine bakıyorum. Blah blah a minute please, I'll get him. Telefonu ona vereceğim diyor. Dolayısıyla bir dakika bekleyin. Yani C şıkkını eleyeceğim. Hang on a minute please. Bir dakika bekleyin lütfen. Telefonu ona vereceğim. Martin'e bakıyorum. It's a bad line. I'll blah blah later. Hat kötü. Ben daha sonra arayacağım demesi lazım. Yani B seçeneğindeki call back buraya yerleşeceği için eleyeceğim. Sam'e bakıyorum. The phone rings. Telefon çalıyor. Will you blah blah the phone? Telefonu açacak mısın diye soracak. Bu da A seçeneğinde yer alıyor. Dolayısıyla A seçeneğinde eliyorum. Hang up telefonu kapatmak demek. Bu boşluklardan herhangi birine yerleşmediği için doğru seçeneğim D seçeneği. Which of the following cannot be an answer of the question on the board? Yani aşağıdakilerden hangisi tahtada yazılı olan sorunun cevabı olamaz diye soruyor. Tahtada yazılı olan soruya bakalım. How do you keep in touch with your friend? Yani arkadaşlarınla nasıl iletişim kurarsın, irtibata geçersin diye soruyor öğretmen. A şıkkına bakalım. I prefer text messages because it's easy and fast. Ben yazılı mesajları tercih ederim diyor. Çünkü o kolay ve hızlı diyor. Bu soruya bir cevap olabilir. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum. B şıkkına bakıyorum. I like spending time online, so I usually use social networking sites. Ben online zaman geçirmeyi severim. Bu yüzden genellikle sosyal ağ sitelerini kullanırım diyor. Bu da bir iletişim yöntemi olduğu için ben B şıkkını eliyorum. D seçeneğine bakalım. I communicate with my friends via my smartphone. I generally have a video chat.
Ben arkadaşlarımla akıllı telefonum aracılığıyla iletişim kurarım ve genellikle videolu sohbet yaparım diyor. Bu da iletişim yöntemi. Dolayısıyla D seçeneğinde eliyorum. Ancak C şıkkında I use my mobile phone to buy something I need. Ben cep telefonumu ihtiyacım olan bir şeyleri satın almak için kullanırım diyor. Bu bir iletişim cevabı değil. Dolayısıyla doğru cevabım C.